Tektaş ailesinde matem var. Alişan'ın erkek kardeşi Selçuk Tektaş'ın sağlık durumu hakkında yeni bir haber beklerken gözümüz kulağımız Alişan ve Buse Varol'un Instagram'ında. Geçtiğimiz günlerde Instagram storylerinde mucize beklediklerini ima eden Buse Varol'un da hiçbir şekilde paylaşım yapmaması herkesi daha da meraklandırdı. Özellikle de gün içinde hayatlarından kesitler paylaşan Tektaş ailesinin bu sessizliği hiç hayra alamet değil. Yoksa Selçuk Tektaş'ın sağlık durumu kötüye mi gidiyor? Ülkemizde her ne kadar koronavirüs aşılaması hız kesmeden devam ediyor olsa da günlük vakalar görülmeye devam ediyor. Hatta koronavirüs her defasında mutasyona uğruyor ve daha çok ölümcül hale geliyor. Özellikle son zamanlarda Hindistan'da çıktığı iddia edilen Delta ismindeki yeni varyant ise korkutuyor. Bizler tam pandemi artık bitiyor diyorduk ki Alişan'ın erkek kardeşi Selçuk Tektaş hastalığa yakalandı. Ancak hastalığı zorlanarak geçiren Selçuk Tektaş özel bir hastanede tedavi altındayken durumu kötüleşmeye başlayınca yoğun bakıma alındı ve entübe edildi. Bu durum ise Tektaş ailesini adeta yıktı. Hastanenin önünde bir an olsun ayrılmayan Alişan ve Buse Varol, Selçuk Tektaş'tan gelecek olumlu bir haberi beklemekten başka bir şey yapamıyorlar. Son olarak kardeşinin durumu hakkında kritik açıklamasını yapan Alişan'ın sosyal medyadan paylaşım yapmaması da herkesi endişelendirmeye devam ediyor. Umarız Selçuk Tektaş'tan bir an önce hayırlı haberler alırız.